Arkadaşlar, bugün Feng'i kasmaya Part 2'den devam ediyoruz. Bu arada hiç yandakiyle uğraşmayacağım. Yandaki beni öldürürse Lola belki öldürmeyebilir ama ben risk almayı sevmiyorum. Yani kazanıp kaybetme ihtimalim var. Kaybetme ihtimalim var yani. Ama bu yükler için kapışırız. Bu yükler bizim canımızdır. Canımız sayılır yani. Ah! Şeli ya. Öf, ben nasıl kastım ki? Arkadaşlar benim bir arkadaşım var ama çok iyi bir arkadaşım yani. Çok güzel oynuyor Feng'i. Ah, bot. Ama çok güzel oynuyor derken saklanarak oynuyor. Yani benim kadar iyi oynamıyor Feng. Hayır. Var. Var. Ah, tamam vurduk. Tamam. Bir an öleceğim zannettim ya. Şunu hemen bunu atalım. Bu çünkü çok güzel bir emoji. Vuralım. Tekmeleri yapıştıralım. Arkadaşlar hatta bir tane arkadaşım var. Feng'i hiç sevmiyor. Diyor ki Feng ücretsiz ödüllerde bende verilmiyor. Ben de diyorum ki oyunu sıfırdan başlatırsan verirler. Hatta Edgar'ı maksimum yapmayı da bile veriyorlar. Hemen. Abi 54 can. Toripiti. Sona kalan dona kalır hadi. Hadi bakalım. Şampiyon. Eskilerin şampiyonu Rosa. Oğlum adama öyle vuruyoruz ki. Acaba kaç vuruyoruz? Bir ölçelim mi? Ya vuralım. 4800. Peki ya ultisi bu oyu? Ha, 5400 vuruyor. Nedense ultimiz gerçek hasarımızdan daha fazla vuruyor. 8 kupayı aldık, cebimize koyduk. Feng de çok zor bir karakter gerçekten. Arkadaşlar sıralamaya girmeyi çok istiyorum ya. Sıralamaya girmek gerçekten çok istiyorum.
Aslında kasabilirim ya. Sıralamada 1100 kupa var. Hemen çekelim hızlı sıra şu Edgar'ımızı. İnşallah kimse bana dalmaz. Ben çünkü saklanacağım. Edgar'ı sadece böyle kasabilirsiniz arkadaşlar. Başka türlü asla kasamazsınız. Bitirip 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 bitirip. Hemen şöyle yüklerimize saldıralım. Hayvan gibi alalım. Hemen şu yükümüzü de alalım. Bu arada kapışmayacağım. Çalılara saklanıp duracağım. Adamlar da kapışmaya başladı zaten. Ben bu çalıda bekleyeceğim ikinci olana kadar. Uf. Tamam arkadaşlar, ben bekliyorum. O, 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 o. Çok yaklaşmış. Şu ultimizi hazırda bekletelim. Üzerimize gelirse atlayacağım. Adam da onun farkında zaten. Toripi tripi. Lan orada kimse yokmuş. Ben neye kontrol ediyorum? Orada kimse var mı? Birbirimizi öldürdük. Aa, eksi 2 yedi. Oğlum bu Edgar'ı da kasmak ne kadar zor ya. İmparatorun taktiğiyle yapacağım. Video 10 dakika yakın bitireceğim çünkü çok video çekmeyi sevmiyorum. Part 2'lik part 2'lik göndereceğim. Alalım kutularımızı. Arkadaşlar ben niye bu emojiye atıyorum? Hayır hayır hayır. Fang ya. Bıktım senden.
Ya biz kasamayacağız ki. Daha 50 kupa var kasmamıza. Savaş topunda bir arkadaş bulup kasamıyoruz. Oha lan adam. Adam yemin ederim dünya finalisti gibi gözüküyor. Oğlum adam gole gidiyor. Acaba bizim Hank ne yapıyor? Hank topu tut. Hank, Allah yemin ederim. Abi ya. Kaç kupa var biliyor musun? 50 kupa. Abi ya bayağı kupa düştük ya. Bıktım ya. Bıktım şu takım arkadaşlarımdan. Karşıdakiler usta, bizimki bronz. Karşıdakiler pro. Karşıdakiler pro. 100.000 kupa. Ondan sonra ultra kutu açıyor. Bizimki zıç yapıyor. Şöyle alalım kutumuzu yavaştan. Şöyle kutularımız ananı sikeyim. Galiba bu maç birinci olacağız. Birazcık morallerimiz yükselecek. Yardım geçtim bin kupa. Yardım geçtim bin kupa. Geçtim bin kupa. Yardım geçtim bir kupa. Yardım geçtim bir kupa. Gerizekalı. Oğlum buraya gel, seni öldüreyim lan. Kral. Geleceksin. Geliyor. Geliyor, geliyor. O, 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 geliyor. Geliyor, geliyor. O, o, geliyor.
Abiniz yükü alsın. Geri yerine. Adamlar da kapışmaya başladı zaten. Uf, abi ya. Daha 41 kupa var. Sonra 31 olur mu? O 31 olsa bu arada çok komik olur. 21 oluyor, 11 oluyor, bir kupa kalıyor. İnşallah bu maç ikinci ya da birinci olur. Hep üçüncü ikincilik bekleyeceğim ben. Kimseye de almak istemiyorum. İpleri de toplamak istiyorum. Bot 3. <laughs> Vıddi vıddi. Arkadaşlar, part 2'de görüşürüz.